Uy benim canlarım.
Gelin de kaçmayın bakayım.
Uy, görüyor musun kafayı? Af kurma da. Ne edecek bakalım? Uy, canını yedim.
Uy seni sevdiğimi da dünyalara bildirdim. Uy seni sevdiğimi da dünyalara bildirdim.
Ha uşağım ha ha. Ha uşağım ha ha. Haydi! Uy görümüsün da. Hmm, ne edeceğiz şimdi da?
Uy benim canlarım.
Ula bu nedir?
Ula! Ula! Hoş, hoş! Çekilin dedim da!
Bu kuzuları kaça satayısın da?
Bunlar satılık değil dede. Ama satılık olan bir şeyim vardır. Al bakalım dede. <laughs>
O mis gibisin. Uy! Ha bunu görüyor musun? Ola bittim. Ama eve az kaldı da. Geldim da. O mis gibi koktu da.
Kuzu etin hazır babacığım. Afiyet olsun.
Canını yedim.